Özellikle bu jinekolojik kanser ameliyatlarında kanserin türü bizim için önemli. Örneğin bir yumurtalık kanseri ameliyatı yapıldığı zaman tabii ki bu kişinin kanserin yaygınlığına göre vücudunda belli bir zayıflık olabiliyor ve bu zayıflığın giderilmesi, özellikle sonradan da kemoterapi genellikle gerektiği için bu zayıflığın giderilmesi, kişinin optimum sağlık durumuna kavuşturulması çok çok önemli. Özellikle yumurtalık kanseri nedeniyle ameliyat ettiğimiz hastalarda bizim mutlaka multidisipliner çalışmamız gerekiyor. Yani çok iyi bir medikal onkolog, diyetisyen ve ona destek olan bir ailenin mutlaka yanında yer alması çok çok önemli bu hastamızın toparlanması açısından. Genellikle hastalarımız 1-2 hafta içerisinde normal rutinlerine dönebiliyorlar. Yalnız dediğim gibi bu beslenme ve dışarıdan alınacak takviyeler de çok çok önem kazanıyor. Endometrium kanseri hastalarımız genellikle erken evrede yakaladığımız için bu hastalarımızda bir laparoskopik ameliyat sonrasında genellikle bir hafta sonra kendilerini ciddi anlamda toparlamış oluyorlar. Bu hastalarımızda eğer ek bir kemoterapi veya radyoterapi gerekmiyorsa normal rahim alma ameliyatı, normal histerektomi ameliyatından hiçbir fark olmadığını söyleyebilirim. Ve rutin hayatlarına 1-2 hafta içerisinde tamamen dönmüş oluyorlar. Onun dışında rahim ağzı kanseri ameliyatları biraz daha rahimi daha geniş dokularla beraber çıkartılmasını gerektirdiğinden bazen idrar yapmada güçlükler veya kasık ağrıları vesaire bu tip yan etkiler daha fazla görülebiliyor radikal histerektomi sonrasında. Bu hastalarımızın da genellikle 1-1,5 ay içerisinde yine toparlandığını söyleyebilirim.